10. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Sayfa 24 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 241. Okuduğunuz metinden alınan İslamiyet'in Türkler arasında yayılması X yüzyılda gerçekleşmiştir cümlesinde rakamdan sonra kullanılan noktanın kullanım amacını belirtiniz. Cevap, sıra belirtmek için NC'yi ekinin yerine kullanılır. İkinci okuduğunuz metinden büyük harflerin farklı kullanım amaçlarına örnek olabilecek cümleler bulunuz. Cevap: Türk Edebiyatı, Türklerin tarih boyunca içinde yer aldıkları değişik kültür çevreleri dikkate alınarak M. Fuat Köprülü tarafından 3 ana döneme ayrılmıştır. Türklerin millet, boy, oymak adları büyük harfle başlar. M. Fuat Köprülü özel adlar büyük harfle başlar. Yazılı edebiyat dönemini ise Kök Türk ve Uygur metinleri oluşturmaktadır. Yazılı edebiyat dönemi tarihi olay, çağ ve dönem adları büyük harfle başlar. Köktürk ve Uygur devlet adları büyük harfle başlar. Altun Yaruk, 8 Yükmek, Irk Bitik bu dönem eserlerindendir. Altun Yaruk, 8 Yükmek, Irk Bitik kitap, dergi, gazete ve sanat eserlerinin tablo, heykel, beste vb. Her kelimesi büyük harfle başlar. Bu anlayışla verilen eserlerde Arapça-Farsça kelime ve tamlamalarla yüklü, ağır, sanatlı bir dil kullanılmıştır. Arapça-Farsça dil isimleri büyük harfle başlar. Üçüncü aşağıdaki parçada yazımı yanlış olan kelimelerin altını çiziniz. Şehirlerde giderek artan bir betonlaşma hareketi vardı. Bu durum beni de ailemi de çok üzmekteydi. Yaşadığımız ev de bundan nasibini alacaktı galiba. Çünkü komşuların hepsi evlerini terk edip apartman yapılmasına izin vermişlerdi. Bir tek biz kalmıştık buna boyun eğmeyen. 1975'te evlenen annem ve babam yıllardır bu bahçeli evde yaşamaktaydı. Bu evde pek çok anı biriktirmişlerdi. Onlar için evden vazgeçmek, anıları da yok saymaktı sanki. Yine bir ilkbahar akşamı. Havada rahatlatıcı bir esinti, insanı kendinden geçiren hoş bir koku vardı. Annem de bunun etkisinde kalarak yine hayallere dalmıştı anlaşılan. Çünkü insanın geçmişteki güzellikleri unutması elbette mümkün değildi. Hat sanatı, yazı tipleri, karakterleri, kağıt, kitap, kütüphane konularından birini araştırınız. Araştırma sonuçlarınızı yazıp sınıfta paylaşınız. Cevap, yazım yanlışı olan kelimelerin altı çizilip doğru şekilleri parantez içinde yazılmıştır.
Şehirlerde giderek artan bir betonlaşma hareketi vardı. Bu durum beni de ailemi de çok üzmekteydi. Yaşadığımız ev de bundan nasibini alacaktı galiba. Çünkü komşuların hepsi evlerini terk edip apartman yapılmasına izin vermişlerdi. Bir tek biz kalmıştık buna boyun eğmeyen. 1975'te evlenen annem ve babam yıllardır bu bahçeli evde yaşamaktaydı. Bu evde pek çok, pek çok anı biriktirmişlerdi. Onlar için evden vazgeçmek, anıları da yok saymaktı sanki. Yine bir ilkbahar akşamı. Havada rahatlatıcı bir esinti, insanı kendinden geçiren hoş bir koku vardı. Annem de bunun etkisinde kalarak yine hayallere dalmıştı anlaşılan. Çünkü insanın geçmişteki güzellikleri unutması elbette mümkün değildi. 10. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Sayfa 24 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.